Abdullah Bey, buyurun.
Yüce Meclisi selamlayarak Sayın Başkan hem müdürümüze saygıdeğer hekimimize, Osman Bey'imize hoş geldiniz diyorum. Tabii karşımızda yedi kuşak bir Sinoplu beyefendi duruyor. 3 aylık hizmetlerinde neler yapıldığını, sağlıkla İl Genel Meclisi'nin alakalarının ne olduğunu, detaylarıyla bir sunumun nasıl yapılması gerektiğini, analizin ne olduğunu, çalışmaların ne olduğunu, bugünlerde millatlar ikileşiyor, üçleşiyor. Herhalde İl Genel Meclisi keyifli çalışmalarına yeni başlıyor. Biz de diğer arkadaşlarımız İl Genel Meclisi üyeleri gibi, Sayın Grup Başkan Vekili gibi keyiften dört köşe olduk. Ağzımız açık, Müdür Bey'i dinledik. Ben Müdür Bey'e hoş geldiniz nezaket ziyaretine gittiğimde biz ilin sağlık patronuna, ilin sağlık müdürüne dil desteğinden başka verebileceğimiz bir desteğin olmadığını söyledim. Kendileri şu anda karşımda bizden destek istiyor. Benim diyor yaptığım bu uygulamalara, ekip işine farklı müdahaleler başladı diyor. Ben diyor bir değişim yapıyorum diyor. Ama bir şekilde sağdan soldan etkisiz temaslar başladı diyor. Ben öyle anlıyorum Sayın Müdürüm. Lütfen diyor bana destek verin diyor. Yani herhalde dil desteğini çok güçlü vermemiz gerekiyor. Bugün Timur Bey'e haddim olmayarak hafiften ya dedim basının tam zamanı işte koskoca sağlık müdürü gelmiş. Yani en azından bir toplu fotoğraf veya bir Sinop merkez ilçede ada bölgesinde yaşayan 15.000 kişinin olduğu yerde bir semt polikliniği. Lütfen yani Yılmaz Bey'e katılmamak elde değil. Geçmiş sağlık müdürümüz beyefendiyi selamla karşılıyorum. Yani o zaman anlatamadım. Bizim şimdi Çevre Sağlık Komisyonumuz var. Örneğin müdür bey bizden ne istiyor? Bizim Çevre Sağlık Komisyonumuz hemen acil toplanmalı. Müdür Bey'in alt komisyonuyla derhal ilişkiye girmeli. İl Genel Meclisi Müdür Bey'e nasıl hizmetler sunabilmeli? Örneğin köy yollarında ambulanslar bunalıyor mu? Levhalardan evler, mahalleler bulunamıyor mu? Şimdi hemen aklıma geldi. Altyapı, kanalizasyon nasıl çözeriz? Çok değerli bir genel sekreterimiz var. Vallahi arkadaş ben genel sekreteri yandan çekmiyorum. Beyefendi değerli bir insan, şantiyeci bir insan, sucu bir insan, bilgili bir insan, mütevazi bir insan. Şimdi uyuşuyorlar. Osman Bey'le şıkır şıkır. Bakın ne güzel sunum veriyorlar, analiz yapıyorlar. Bizi coşturdular. Hepimiz coştuk. Coşmadık diyen kimse yok. O zaman biz de keyifli meclis üyeliği nasıl yaparız? Hastanenin kanalizasyon olayını nasıl çözeriz? Altyapı, meclisin görevi arkadaş. Belediye ise belediye baskı nasıl yapılır?
Vesaire. Erfelek'in sorunu nasıl çözülür? Saraydüzü'nün diş doktoru yetmez. Saraydüzü'ne başka ne doktorları lazım? Durağındaki sorunları el birliğiyle nasıl çözeriz? Belki para aktaramayız ama sağlıkla ilgili müdür beyin arkasında olduğumuzu meclis olarak gösterebiliriz. Bu konuyu ben de bütün arkadaşlarım gibi çok uzatabilirim. Çok kısa kesiyorum. Biz İl Genel Meclis üyeleri olarak, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Sayın Grup Başkan Vekilinin dediklerine aynen katılıyoruz. Size hem teşekkür ediyoruz hem de saygılarımızı sunuyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri her zaman burada görmek istiyoruz.
Teşekkürler Abdullah Bey. Sayın Müdürüm, Burhan abi var misafirimiz. Ona bir söz verelim. Ondan sonra <laughs> size izin verelim. Buyurun Burhan abi.
Teşekkür ederiz. Ben ayağa kalkmam gerekir. Misafiriniziz.
Kısa ama.
Kısa, özlü. Sinop Atatürk Hastanesi 5. Kemik Hastanesi. Müjde. Benim sözüm bu.
Tamam.
Ha, siz de bak Sinop'un Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları siz.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
İyi cümleleri duydum. İftihar ederim.
Tamam. Teşekkürler Burhan abi.
Sinop Sağlık Müdürü Türkiye'de, dünyada birinci eder.
Tamam.
Ha.
Tamam Burhan abi. Teşekkürler.
Çok memnun.
Müdürüm.
Hadi saygılar.
Çok
Afiyet.
Yüreğinize sağlık. Sağ olun müdürüm.
Sayın Başkanım, bir iki kelime arz etmek istiyorum.
Buyurun.
Öncelikle Sayın Genel Sekreterim de hoş geldiniz demek istiyorum. Az önce atladım, kusura bakmayın. Buraya tabii gelirken çok böyle büyük bir heyecanla gelmiştim ama giderken çok daha büyük bir heyecanla ayrılıyorum. Böyle düşüncelerinize inşallah layık olabilecek hizmetler yapabiliriz. İnşallah yolumuza bir yol kazası gerektirecek veyahut da diyebileceğimiz herhangi bir şey çıkmaz. Ben burada olmaktan, şu an şunları duymuş olmaktan dolayı çok büyük bir onur ve mutluluk duydum. İnşallah sizlere bu düşüncelerinize layık olacak işler yapabilirim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum tekrar. Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Sağ olun. Teşekkürler.